Selam millet, umarım keyifleriniz yerindedir. Yakın zamanda Rise of the Ronin'i bitirdim ve oyun maalesef çok iyi başlamasına rağmen artık bitsin de kurtulayım diye oynadığım bir oyuna döndü. Öncelikle oyunun hikayesine bakalım. on dokuzuncu yüzyıl Japonya'sında geçen bu oyunda biz ikiz kardeşlerden biriyiz ama özel ikizleriz. Bu yüzden bizlere ikiz yalımı diyorlar. İkiz yalımı özel teknikleri sayesinde bir araya geldiklerinde alt edilemeyen ikizlerden oluşan kuvvetli savaşçılara deniliyor. Biz de işte bu savaşçılardan biriyiz. Gençlik zamanımızda özel birinin elinde bulunan gizli mesajı almak için suikast görevine gidiyoruz ve orada ikizlerden biri hayatını bu görev için feda etmek zorunda kalıyor. Kardeşimiz ölünce de biz de bu işleri bırakarak kardeşimizin ölümüne neden olan kişiyi araştırıyoruz. Bu araştırma zamanında Japonya'da iç karışıklık çıkıyor. Japonların bir tarafı bu sorundan kurtulmak için Batılılardan yardım almalıyız derken diğer tarafı da iç işlerimize kimseyi karıştırmamalıyız diyor. Siz de buradaki hikayede istediğiniz tarafı seçerek oyunda ilerliyorsunuz. Şimdi gelelim oyunun kendisine. Oyun uzun zamandır Souls-like bir oyun oynamadığım için daha ilk dakikasında oynanışının akıcılığı yüzünden beni içine aldı. Hatta sırf akıcı combat sistemi yüzünden kendim isteyerek etrafı dolaşıp yan görev yaptım. Bunu belirtiyorum çünkü ben genelde ana hikayeyi bitirmeden yan görevler yaparak hikayeyi bölmeyi tercih etmiyorum. Bu güzel savaş sisteminin yanında keşfedilebilecek bir açık dünyası, karakter geliştirme sistemi ve istediğiniz silah ile zırhları giyerek kendinizi güçlendirebildiğiniz bir sistemi var. Özellikle silah sistemi oyunun kombattan sonraki en iyi sistemi çünkü çok fazla çeşitliliği var. Ben daha önce hiç bu tarz bir oyunda bu kadar çeşitli dövüş stilleri görmemiştim. Mesele sadece tek kılıç olan katana, çift kılıç veya uzun kılıç kullanmakta değil. Örnek vermek gerekirse katanayı kullanmayı seçtiğiniz zaman oyun size ayrıca hangi dövüş stilinde katana kullanmak istediğinizi soruyor ve sadece benim katanamla kendine özgü on bir farklı dövüş stili bulunuyordu. Bu dövüş stillerinden anlık olarak üç tanesini seçebiliyorsunuz. Mesela ben hızlı ve atik saldırılar yapan ama az hasar veren Ace Cage stili, orta seviyede hem hasarı hem de hızı dengeli olan Tatsumi stili ve ağır ama yüksek hasar veren Mumyo stili seçmiştim. Bu stiller sizin istediğiniz tarzda bir oyun oynamanızı sağlarken aynı zamanda düşmanlarınızla da nasıl savaşacağınızı belirliyor. Bu yüzden oyunun başında ve sonunda aynı stille dövüşmemeniz sağlanıyor. Çünkü her stil her düşmana karşı size avantaj sağlamıyor. Mesela benim ilk stilim olan Ace Catch, üstünlük sağladığım düşmanlara karşı savunma yaptığımda onların duruşunu bozuyor ve karşı atak yapmamı sağlıyor. Ancak bu stilin üstünlük sağlamadığı düşmanlara karşı savunma yaparken onların duruşunu bozamıyorum fakat savunma yapmaya devam edebiliyorum. Bu yüzden birbirinden farklı stilleri oynamanız gerekiyor. Oyunun bana göre en iyi özellikleri ise sadece bunlar. Dövüş mekaniği ve dövüş mekaniklerindeki bu çeşitlilik. Ha bir de unutmadan ekleyeyim, oyun Türkçe dili de destekliyor. Peki oyunun temeli bu kadar iyi ise neyi kötü yapıyor? En önemli kötü kısmıyla başlayayım. Evet, oyunun dövüş sistemi çok iyi ama oyunun ilk yarısından sonra dövüşmek için karşınıza çıkan düşmanların neredeyse hepsi daha öncesinde yirmi kez otuz kez dövüştüğüm düşmanların aynısı çıkıyor. Aynı çıkmayanlarsa bölüm sonunda kapıştığınız bosslar oluyor.
Mesela ben oyunu ortalama yirmi üç saatte bitirdim çünkü başta da dediğim gibi çok fazla yan görev yaptım. İlk on saatte dövüştüğüm küçük düşmanların hepsini defalarca kez kalan on üç saatte de dövdüm. Bu da yetmezmiş gibi ilk on beş saatte birbirinden farklı olarak kapıştığım bossların hepsini geri kalan yedi sekiz saatte tekrar tekrar dövdüm. Ya durum öyle bir noktaya geldi ki aynı boss'u üçüncü kez mi dördüncü kez mi ne kestim. Hatta bunların birini üst üste yaptım. Bu yüzden oyun iyi bir dövüş sistemine sahip olsa da çok fazla tekrara bindiği için zevkli gelmemeye başladı. Ancak tek sorun bu değildi. Oyunun tekrara binen tek kısmı dövüş sistemi değildi. Oyunun kendisiydi. Oyunda sadece zırhınızı ve karakterinizin yeteneklerini güçlendirmiyorsunuz, aynı zamanda dövüş stillerini de güçlendiriyorsunuz. Hani demiştim ya başta Ace Cage stiliyle dövüşüyorum diye. Mesela bu stili güçlendirmek için haritada firariler bulunuyor, kaçaklar. Ve oyun benden bunları kesmemi istiyor yan görev olarak. on tane kesiyorsun, yirmi tane kesiyorsun, hatta en son güçlendirme yapabilmem için benden elli tane kesmemi istemişti. Buradaki sorun da şu, elli tane kesiyorsunuz ama bunun neredeyse on tanesi aynı. Aynı adamı beş kez falan tekrar tekrar kesiyorsunuz. Durmadan item düşürüyorsunuz, tekrar tekrar daha güçlü zırhlar kazanıyorsunuz ki bu diğer oyunlar gibi de değil ha. Ufak düşmanların tekinden bile yeri geliyor iki üç tane zırh düşüyor. Kullanmayıp da sattığım zırhların, kılıçların haddi hesabı yok. Bu sadece oyunun mekaniklerindeki sıkıntılar. Optimizasyon konusuna girersem konudan çıkamam. Bu yüzden yüzeysel bir şekilde bu sorunu anlatacağım. Oyunun optimizasyonu leş. D L S S ve D L S S Frame Generation açarak anca F P S'inizi arttırabiliyorsunuz. Ancak bu özellikler çok kötü bir şekilde entegre edilmiş. D L S S açıldığında görüntü deli dehşet bozuluyor. üç bin altmışım olduğu için D L S S Frame Gen'i açamadım ve bu yüzden F S R Frame Gen'i açmak zorunda kaldım. Ancak bunu açınca da sen D L S S'inkini açmamışsın diyerek oyun bana Nvidia Reflex'i açtırmadı. E, Nvidia Reflex'i açamayınca da oyunda deli gibi bir gecikme oldu. Ama böyle bir oyunda bunun olmaması gerekiyor çünkü bu Souls-like bir oyun. En küçük hatada ölebiliyorsun. Oyunu düzgünce oynayabilmek için gittim, oyunu modlamak zorunda kaldım. F S R Frame Gen'i D L S S Frame Gen diye görecek şekilde oyunu modladım ve anca bu şekilde Nvidia Reflex açarak oynayabildim. Bunu yaptım ve bunu neden yaptım biliyor musunuz? Eğer oyunu altmış F P S'e kilitlerseniz ve düzgün bir şekilde altmış F P S alamazsanız oyunun hızı yavaşlıyor. Mesela F P S otuza kırka düştü diyelim, sanki YouTube'daki bir videoyu yavaşlatmışsınız gibi oyun da yavaşlıyor. İşte bu kadar acıyı bu yüzden çektim. Kısaca oyun başlarda çok güzel bir şekilde başlasa da ilk yarısından sonraki buna ilk on saat diyelim. İlk on saatten sonra hep aynı şeyi yaptığın, durmadan item düşürdüğün, aynı düşmanları defalarca kez kestiğin ve bir yerden sonra hikayesini bile önemsemediğin bir oyun haline geliyor. Rise of the Ronin'i on altıncı saatten sonra sırf bu kadar saat boşa oynamış olmayayım, bitireyim de kurtulayım diye oynadım ve hatta en sonunda dayanamayarak daha hızlı bir şekilde bitirebilmek için zorluğu en kolaya çekip oynadım. Bu yüzden Rise of the Ronin benim için cırt bir oyundur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.